Çavuşadı mı hediyesime? E buyurun efendim. Selamun aleyküm. Bu sefattan rahatsız ediyorsun. Estağfurullah amca. Yavrum, biz su başında oturuyor da... ...sabahleyin namaz kılmaya giderken sabah namazına... Evet efendim. E, Canımın etrafı pek çok köpek var ya. Bir havlu yola insan namazı girerken pek korkuyoruz. Hacı arkadaşlar falan. Sen bir belediye başkanına bu konuda şikayet etme dediler de bana da. Estağfurullah amca. E, dinliyorum. E, oğlum, ve bu köpekleri Allah günah yazmasın. Zehirleyeceğiniz mi? Öldüreceğiniz mi? Alın bunu bu da. E, amcim, e, bu konu hakkında zaten çalışmalarımız var. Hayvan Hakları Koruma Derneği çok baskı yapıyor. O yüzden başıboş köpeklerin tamamına yakını şu an için kısırlaştırıldı. Korkulacak bir şey yok amcacığım. Yavrum, ya, ben, sen beni anlamıyorsun bak. Bu köpekler bizi çiçekler demiyorum ben. Allah'ın namazı günahını sürecek ha. Amca, siz de diyecek, beni de